Evet arkadaşlar. Şimdi Zombies Online'de video çekiyoruz. Ben Hasan Türk. Dur. Evet arkadaşlar, şu an videodayım. Ben Hasan Türk. Şu an size envanterimi göstereceğim. Envanterimi gösteriyorum. Aslında o kadar değerli değil. Yani değerli ama bir sürü eşyam var. Bakın arkadaşlar, bunlar da var. Şöyle göstereyim. on beş gold'um var. Bir tane de gaz maskesi. Buraya bir tane bal atalım. Şimdi videodayım diyeceğim. Gene videodayım. Videodayım. Şu, şu an diyecektim. Şu an. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu telefon bir değişik ya videoda. Dur. Beyler. Ulan bu nasıl? Millet. Can videodayım can. Dayım kanalıma. Evet arkadaşlar, videodayım. Çete. Çete. Videodayım. Dur la. Olmadı la. Videodayım. Lan oğlum yazamıyor. Videodayım. Video çık. Çık. Seni.
Evet arkadaşlar. Şimdi envanterimi göstermeden önce şu an ben klanın üyesi, klanın üyesi değilim. Bakın. Şu an klanın patronuyum. İkinci patronum. Bir tane daha patronum var. O da Fake Doktor adlı kişi. Şimdi şöyle bir şey var. Ama etraf çok kalabalık. O yüzden ben birazcık şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Etraf çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olması normal mi? Oğlum internet çekmiyor. Ulan. He tamam. Şimdi arkadaşlar gelelim. Videodayız. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha da göstereyim. Dur son bir öldürelim. Şimdi videodayız arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzda şarjımız az, yani video kısa sürecek, bu yüzden size bir şey göstereceğim. Ee, size bir tane bilgi vereceğim. Bu Zombi Online'deki ilk videom bu ara. Şimdi çantam güzel. Bu şey ne abi? Pek anlamadım bir şey ama neyse. Şimdi envanterimi göstereceğim ve bir, bir de ben dolap yaptım. A K M'm de var. Ben silahlarımı pek kullanmıyorum ve şimdi Santa şapkasını çıkaracağım. Arkadaşlar bakın artık Santa şapkası gitti ama bende bir tane var. Bu şapka gitti. Bakın göstereyim. Hiç yok. Yani bu şapka gitti ve ben bu şapkayı satmayacağım. Eğer çok mu almak istiyorsanız benden bu şapkayı yüz golda ya da seksen, yetmiş beş ya da yetmiş golda alabilirsiniz. Çünkü bu şapka için iki yıl bir yıl beklemeniz lazım ya da hiç gelmeyecek artık. O yüzden bu şapka çok değerli. Onun sıra dışı ben motor bisiklet jeneratörü yapmayı düşünüyorum. Işınlanalım. Ee, dur arkadaşlar videodayım. Videodayım. Şu an onu da yazayım. beş dakika geçti aradan. Şimdi ben size bir şey daha da göstereceğim. Hemen göstereceğim. Ee, bakın burası benim ilk çiftliğim. Bunu ben kendim yaptım odunlara. Üstünden geçebiliyoruz. Ve oraya havuç dikebiliyorsunuz, havuç alıp. Havuç almaya da gösteriyor. Bakın burası da benim dolap arkadaşlar. Bu dolap gizli. Video izleyenlerime göstereceğim. Şimdi video bakın dolabımda A K M'm var, zırhlarım var. Aslında motosiklet jeneratörü yapacağım. Son iki dakika çekebilirim video. Ben son kez arkadaşlar.
Buradayım. Bir dakika lan. Heh. Şimdi e, bir tane tanıdım. Selam mı neydi ya? Abi arkadaşım nerede? Bir tane kankam vardı, o gelmemiş. Bir dakika. Görkem. Selam ver, videodayım. Selam ver, videodayım. He he, peynir dedi az. Oğlum peynir neden diyorsun ya? Fotoğraf çekmiyorum. Neyse. Şimdi size havuç almayı göstereceğim. Bakın bu adamın yanına geliyorsunuz. Ve buradan en altta elli T L olan havucu alacağım. Bu benim oyun jetonum. Bu şey nedir bilmiyorum. Demir payalı üç bin üç yüz kırk dokuz. Şimdi arkadaşlar video bitmek üzere. Hoşça kalın. Ee, dur son kez. Ümit ne tıradın? Dur. Ümit. Selam ver hemen. Selam ver. Videom. Abi hemen selam vermen lazım çünkü dakika bitiyor. Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Ve video bitiyor. Hoşçakalın. Bay bay.